Efendim, Metin Uca'nın da ölümüyle birlikte anladık ki bu memlekette ışıklar diye bir din var. Ve o dinin özellikleri de yaşarken Müslümanlara nefretle bakıyorlar, İslam'ı karalamak için ellerinden geleni yapıyorlar ve Müslümanları da bir anlamda sürekli küçük gösteriyorlar ve öldüklerinde ise ışıklara uçuyor deniliyor. Gömülünce de ışıklar içinde uyu deniliyor. Efendim, hepsini anladık. Buraya kadar hiçbir sorun yok aslında ama cenazeyi niye imama kıldırıp da tabutu da camiden kaldırıyorlar? Özellikle Metin Uca'nın cenazesinde bugün. Adamın vasiyeti var yahu. Gömmeyin beni, yakın beni dedi. Gerçekleştirin vasiyetini. Ölmüş bir insanın vasiyeti gerçekleştirilmez mi yani?